Adamlar evvel aradı. Yalan yok şimdi. Sağ dedi. Durduğun yerde dedi. Değil mi Cemal abi? Rahat huzur yok dedi. E eniştem de haklı olarak kalkın gidik dedi.
İyi de Afet Hanım oradaydı. Ne yapacaktık?
Ya biz onu halledecek, halledecek de. Ya sağ olsun Yusuf çok duygusal davranıyor.
Mercan. Babam nasıl?
Ameliyathanede.
Ya doktor kurşun dedi, omuriliğe dedi, yakın geçmiş dedi. Ameliyattan sonra belli olacakmış.
Yusuf, durum nasıl? Bir haber var mı?
Kaçırdık.
E kimmiş?
Aynı herifler.
Kurşun. Herifler geçip geçip geliyor, geçip geçip geliyor.
Yusuf, polis seni sordu.
Ya yok bir şey değil, biz gittik, ifade verdik, şimdi seni bekliyorlar.
Mercan.
Mercan.
Abi. Gidecektik işte buradan. Babamın da dediği gibi pılımızı pırtımızı toplayıp gidecektik.
Nereye Mercan? Senin ev bura değil mi? Kaçsak nereye?
Bulutsuz günde yıldırımlar düşsün başınıza değil mi? Allah'ınızdan bulun. Allah'ınızdan bulun. Oy. Kızım dur, çok sıktı dur.
Annem sen de bir durmuyorsun ki.
On ikiye sekiz.
On ikiye sekiz mi? Edem orada, biz burada. Afet, öldük biz, öldük, öldük, öldük.
Ya annem sana bir şey olduğu yok, bir sus.
Anne. Allah.
Oğlum. Neden geldi bunlar bizim başımıza?
Afet, bir de soruyor mu?
Ya annem sen de yangına kürekle.
Körük, körük.
Daha bir hafta önce çoluğumuzla çocuğumuzla dertsiz patırtısız yaşayıp gidiyorduk.
Gene olacak anne. Sana söz veriyorum. Ben bunu yapanları bulacağım.
Sakın. Sen karışmayacaksın. Polis bulsun. Ölüm gör. Karışma.
Afet, polis de arasın, Yusuf'um da arasın. Bak adamlar başımızda. Buraya gelmeyecekleri ne malum? Yusuf, böyle bekleyecek miyiz?
Yok. Gitme.
Ben çıkıyorum Hasan abi.
Ya nereye Yusuf?
Nereyse oraya.
Ya dur. Öyle fişek dur.
Hasan abi.
Dur. Dur. Öyle heybeye sağa sola saldırıp da boş yere vakit kaybetme. Bizim Rıza abi var. Emekli komiser. Betta Rıza. Yürü. Sınırdaki pislikleri en iyi o bilir.
Bana yerini söyle.
Olmaz öyle şey Yusuf.
Hasan abi. Sen babamın yanından ayrılmayacaksın. Adamlar başladıkları işi bitirmeye kalkabilirler. Bana yerini söyle.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldin abi. Şöyle sahneye doğru alalım isterseniz.
İstemez.
Nasıl bir masa yapalım?
Vakkas'a baktım, burada mı?
Mevzu nedir?
Gelsin. Buyur kardeşim.
İsmim Yusuf. Sana Rıza'nın selamını getirdim. Bir ricamız var.
Oho! Selamsız sabahsız. Mesai saatleri dışında çalışmıyoruz. İş görüşeceksen yarın gel.
Birader, istersen baştan alayım. İsmim Yusuf Alacan. Şakir Alaca'nın oğluyum.
Şakir Alacan?
Babamı vurdular. Sınırda kaçakçılık yapan bir şerefsizi arıyorum.
Ne o it?
Yasin.
Yasin. Şakir Alacan mert adamdır. Baba adamdır. Adana Anteke dedin mi herkes bilir. Bu civarda küs olan birçok aşireti barıştırdı. Allah şifa versin.
Eksik olma. Rıza bu adamları bulsa bulsa Vakkas bulur dedi. Doğru mudur?
Buluruz bulmasına. Da bizim de bir ricamız olur.
Ayağımıza dolanan bir aşiret var. Ne yaptıysak baş edemedik. Şakir Ağa'nın hatırı sayılır. Herkes tarafından sevilir. Söyle de ticaretimize engel olmasınlar.
Elimizden ne gelirse. Ama önce Yasin'i bulalım.
Bak kardeş, bunların peşinde koşmak havanda su dövmekten başka bir şey değildir. Bunlar kartondur, naylondur. Bunların içi saman doludur. Bunların başı asıl başka. Atmaca. Ama onu da bulmak zordur.
Bir yerden başlayacağız artık. Sen söyle, nereden başlayayım?
Çarşının orada Samir çalışır. Onu bul, Vakkas'ın selamı var de. Onlardan kim lazımsa sana okur. Hop birader, gecenin bir vakti nereye?
Samir dedin.
Onu öğleden önce bulamazsın. Saat üç dört gibi girer sıraya. Akşama kadar oradadır. O zaman konuşursun.
Geçmiş olsun abi.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Babam nasıl oldu?
Bekliyoruz. Bir şey çıktı mı?
Yarın.
Ne yarın?
Ne yerini yurdunu öğreneceğiz.
Geçmiş olsun Muhittin Bey.
Vay Rüstem abim. Yusuf'um bak bu Rüstem abimiz bizim zeytinliklerden böyle emektarımız.
Geçmiş olsun abi.
Hop hop hop. Estağfurullah, hayır. Sağ olun. Sağ olun.
Abi bir şey lazımsa adamdır, silahtır. Emrin olur.
Eyvallah.
Yusuf.
Sağ olun.
Yine başını belaya sokmuşsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Birkaç soru sormam lazım.
Bildiğim her şeyi anlattım Selma. Lütfen.
Kızı karşıda bıraktım dedin. Niye?
Yanlış yerlerde vakit kaybetme diye, çünkü kızın bilgisi yok.
Nereden biliyorsun? O kadar güveniyorsun.
Bak. Bu işlerin başında bir tane adam var.
Atmaca. Onu yakalamak da benim işim.
Bugün korktum Yusuf. Evine geldim. Ateş edilmiş, birileri vurulmuş. Sensin diye. Bir delilik oldu ve ben yetişemedim diye çok korktum. Bırak. Bırak, bu adamların şakası yok. Bu iş polisin işi. Teşkilatın işi.
Selma.
Benim işim.
Selma. Bak. Yukarıda yatan kişi benim babam. Burada feryat figan benim ailem. Senin için bir iş olabilir. Benim için ölüm kalım meselesi. İzninle.